Mevlana'nın en sevdiğim sözlerinden bir tanesi, siz yolu yürümeye başlayınca yol görünür.
Chobani yoğurtlarıyla A B D'de büyük bir başarı sağlayan Erzincanlı Hamdi Ulukaya'nın başarı hikayesini merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. iki bin yedi yılında piyasaya sürülen Chobani yoğurtlarıyla büyük bir başarı yakalayan Hamdi Ulukaya şu anda yaklaşık iki milyar dolarlık servetin sahibi bir girişimci. bin dokuz yüz yetmiş iki doğumlu Ulukaya, Chobani'yi kurmadan önce New York'ta mütevazi bir mandıra işletiyordu. Ulukaya şimdi ise A B D'nin yoğurt kralı. Balkan dillerinde çoban anlamına gelen chobani yoğurt nasıl ortaya çıktı? Erzincanlı girişimci A B D'de bu denli büyük bir başarıyı nasıl sağladı? Bu soruların cevapları için videomuzu izlemeye devam edin. Hamdi Ulukaya A B D'ye bir dil okulu için gitti. Yoğurt ve peynir üreten mütevazi bir aileden geliyordum. Ankara Siyasal'da okurken dil eğitimi almak için A B D'ye geldim. Ancak Amerika'da bulunduğum süre içinde marketlerde satılan yoğurtların berbat olduğunu gördüm ve yoğurt üreten bir aileden geldiğim için bunun bir iş fırsatı olduğunu düşündüm. Satılık mandıra ilanı kaderini değiştirdi. Bir gün satılık mandıra ilanı gören Ulukaya bu ilanı ilk anda pek umursamamış. Ancak ertesi günlerde bunun büyük bir fırsat olabileceğini düşünerek mandırayı satın almaya karar vermiş. Tam beş ay boyunca finansman bulmak için uğraşarak fabrikayı Kraft Foods'tan satın almış. bir milyon dolardan daha az bir bütçeye satın alınan fabrikaya A B D'nin KOSGEB ayarlarındaki bir kuruma da fon sağlamış. Çevremdeki herkes benim delirdiğimi düşündü. Herkes koskoca Kraft Foods bu mandıranın iş yapacağını düşünse satar mı hiç diye düşünüyordu. Ancak ben bu işi hakkıyla yapabileceğimi bildiğim için satın aldım mandırayı.
Sorunlar büyük olabilir, dağlar aşılacak dağlar büyük olabilir, para olmayabilir, <laughs> müşteri olmayabilir, ürün olmayabilir. Bunların hiçbirisi oturduğumuz yerden çözülmez.
Chobani yoğurdunun tarifini bulmak on sekiz ay sürdü. Tarifin mükemmel olmasını istiyordum. Zira başarılı olmak için tek bir ihtimalim vardı, diyor başarılı girişimci. Başlangıçta sadece altı çalışanı olan şirketin şu an iki bin personeli bulunuyor. Süpermarketlerin yoğurt satmasıyla Chobani patladı. Chobani kurulduğu günden itibaren özellikle küçük marketlerden sürekli sipariş alıyordu. Ancak esas patlama iki bin dokuz yılında A B D'de Wholesale Club ve Costco gibi devasa süpermarket zincirlerinin Chobani yoğurt satması ile gerçekleşti. Siparişlere yetişmekte güçlük çekiyorduk. Ancak durumun böyle olacağını içten içe biliyordum. İyi bir şey ürettiğimizin farkındayım. Koca bir fabrikayı iş yapmadığı gerekçesiyle satan büyük bir gıda şirketinden alıp ona can verdik. Yeni bir bakış açısıyla büyük bir başarının elde edilebileceğini herkese gösterdik. Sosyal medya Chobani'ye büyük bir katkı sağladı.
Wall Street Journal'a verdiği açıklamada Türk girişimci Hamdi Ulukaya şöyle diyor. İnsanlar arayıp yoğurdu çok beğendiklerini, eşe dosta mutlaka tavsiye edeceklerini söylüyorlardı. Başlarda reklam ve tanıtım için bütçemiz olmadığı için sosyal medyayı kullanma fikri belirdi bende. Blog yazarlarına, Twitter fenomenlerine vesaire ulaşarak yoğurdu tanıtmalarını istedik. Ülke genelindeki festival ve panayırlara insanların tatmaları için kamyonlarca yoğurt gönderdik.
Bir başka şey hatırlatmak istediğimiz şey, her şeyi en başta bilmenize gerek yok. Ben de bilmiyordum. Kimse de bilmiyordu. Kim söylüyorsa her şeyi ben biliyordum, bunun ne olduğunu biliyordum derse doğru değildir. Hep değişime uğrar.
Çocuklara özel yoğurt da üretiliyor. Chobani'nin Champions adı altında çocuklara özel yoğurtları da mevcut. Hatta bu yoğurdun reklamlarında olimpiyatlarda altın madalya alan softball oyuncusu Jennie Finch oynuyor. Yoğurt alanında rakipsiz. Chobani yoğurtları o kadar tuttu ki Chobani fabrikasının önceki sahibi gıda devi Kraft Foods iki yıllık yoğurt macerasını bitirdi. Chobani karşısında tutunamayacağını anlayan şirket yoğurt departmanını kapatarak diğer ürünlere ağırlık vermeye başladı. Hamdi Ulukaya her şeyi en ince ayrıntısına kadar inceliyor. Yaptığınız işi tutkuyla sevmeniz gerekir. Zira bazen iş pek çok fedakarlıkta bulunmanıza neden olur. Ben aile hayatımı feda ettim. İlk iki yıl fabrikada yatıp kalktım. Hala da fabrikada zaman geçirmeyi, tüm üretim sürecini yerinden takip etmeyi severim. Şirketi satmayı düşünmüyor. Şirketi satın almak isteyen pek çok kişi oldu. Şahane tekliflerle geldiler. Ancak hepsine hayır dedik. Çünkü yaptığımız işi seviyoruz. Bu işi yapmaktan büyük keyif alıyoruz. Uzun seneler boyunca Chobani'nin başında olacağımı söyleyebilirim. Şirketin yüzde onluk hissesini çalışanlara dağıttı. Hamdi Ulukaya iş hayatında pek rastlanmayan bir cömertlik sergileyerek beş milyar dolar değerindeki şirketin yüzde onluk hissesini iki bin personeline dağıttı. Çalışanların tecrübesine ve pozisyonuna göre yapılan bu işlem sonucu bazı personeller bir milyon dolarlık hisse senedine sahip oldular. Bu bağlamda çalışanların şirkete olan bağlılıklarını arttırdığını ve işlerini daha çok severek yapacaklarını söyleyebiliriz. yüzde onluk bir hisse dağıtımı karşılığında şirketin uzun yıllar boyunca sektörde bir numara olacağını söylemek de yerinde olsa gerek.
Ee, ve aynı zamanda en önemli olan nereden geldiğini unutmamak. Yani esas önemli olan sizi siz yapan o öğelerin sizde kalmak şartıyla ileriye gitmek.
Hamdi Ulukaya'nın başarı hikayesi sizlerleydi. Bu tarz girişim ve yeniliklerle dolu hayat hikayelerine merakınız varsa kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir başka hayat hikayesinde görüşmek üzere, hoşça kalın.